Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hep birlikte Allah nasip ederse büyümeye devam ediyoruz. Abone sayımız artıyor. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Bugünkü arızalarımız Peugeot Django scooter, görüyorsunuz. Ekran simsiyah. Aşırı güneşten ve içindeki siyah yerde kırık var. Şöyle şu şekilde. Bir enerji verip bir bakalım nasıl bir görüntü var. Evet arkadaşlar, görüntü bu kadar. Gördüğünüz gibi yakıt göstergesi gözüküyor. Diğer herhangi bir gösterge maalesef yok. Tekrardan enerjimizi açıp kapatalım. Gördüğünüz gibi. Şimdi tamiratlara devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk görüntülerimizi aldık. Sıfırın üstündeki leke maalesef geçmez. Arkadaşlar, tamiratımız başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Sadece sıfırın üstündeki leke var. Onun da sebebi artık ekranın içinde sıcaktan dolayı likit kanallardan dışarıya sızmış. Çok sıcaktan dolayı ona yapabilecek bir şey yok. Ama bu şekilde vizesine girebilir müşterimiz, kullanabilir. Eğer bu lekenin olmamasını isterlerse ekranın yenisini bulmak zorundalar. Ama o da bulunmayacağı için yeni gösterge almak zorunda kalabilirler. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın.